Merhaba çocuklar, bugünkü dersimizde Hepsi Haklı adlı metnin etkinliklerini yapacağız. Hazırlık çalışmalarına baktığımızda defterinize yazdığınız Nasrettin Hoca fıkrasını arkadaşlarınızla okuyunuz. Ben buraya İçinde Ben de Vardım adlı Nasrettin Hoca fıkrasını yazdım. Okuyalım. Nasrettin Hoca bir sabah evinden çıkarken komşusuna rastlar. Komşusu, "Hocam dün akşam evinin önünden geçiyordum. Paldır küldür sesler geliyordu sizin evden. Ne o? Yoksa bir şey mi oldu?" diye sorar. Nasrettin Hoca, "Hiçbir şey olmadı canım. Sadece şu benim cübbem merdivenlerden düştü. Onun sesini duymuşsun herhalde" der. Komşusu inanmaz. "Olur mu hoca efendi? Merdivenlerden yuvarlanan cübbe hiç öyle ses çıkarır mı?" Bunun üzerine Nasrettin Hoca, "İyi ama komşucuğum, cübbenin içinde ben de vardım" diye karşılık verir. Evet, bunu yazabilirsiniz defterinize. İkinci sorumuz, okuduğunuz ve dinlediğiniz fıkralardan hareketle Nasrettin Hoca'nın kişiliği hakkında neler diyebilirsiniz? Okuduğumuz ve dinlediğimiz fıkralardan hareketle Nasrettin Hoca'nın zeki, hazır cevap, bilgili, saygın, sevilen bir kişi olduğunu çıkarabiliriz. Metni okuyalım şimdi. Hepsi haklı. İyi kötü hep konuşan haklıdır. İşte bu hikaye bunu anlatır. Bazen bir görüş bir anda nice bir aklı çeler. Eskiler de boşuna dememişler. Anlatılışa göre fetva verilir diye. Neyse, lafı bırakıp geçelim hikayeye. Bir gün iki adam gelir hocaya. İkisi de birbirinden davacı. Başlar birinci adam anlatmaya. Söyler, yanar, yakınır, acı acı. Hoca dikkatle dinler. Sonunda doğru, sen haklısın der. Bunun üzerine fırlar öteki. Meseleyi öyle bir anlatır ki hak vermemek elden gelmez duyunca. Dinler. Eh, sen de haklısın der hoca. Hocanın karısı da o anda oradadır. Kocasının hükmünü duyar duymaz atılır. Canım hoca der. Böyle şey olur mu? Ya o haklı ya da bu. O zaman hoca karısına döner. Vallahi sen de haklısın der. Orhan Veli Kanık. Evet, Orhan Veli Kanık kimmiş onu bir okuyalım. 1914 senesinde İstanbul'da doğdu. Galatasaray Lisesi'nin ilk kısmına geçti. 5. sınıfı Ankara Gazi İlkokulu'nda bitirdi. Ortaokul ve liseyi de Ankara'da okuyan Orhan Veli, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümüne girdi. 1950 senesinde Ankara'da geçirdiği bir kaza sonrasında hayata gözlerini yumdu. Orhan Veli Kanık, Türk şiirinde Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat'la birlikte garip akımını başlatmıştır. Yazdığı şiirlerle kendisinden sonra gelen pek çok Türk şairini etkilemiştir. Evet, birinci etkinliğe bakalım. Birinci etkinlikte metinde anlamını bilmediğimiz kelimeleri aşağıya yazınız. Bu kelimelerin anlamlarını metinle birlikte verilen görsellerden ve kelimenin içinde geçtiği dizilerden hareketle tahmin edip yazınız. Tahminlerinizin doğru olup olmadığını kontrol etmek için kelimelerin sözlük anlamlarına bakınız. Ben buraya birkaç tane kelime yazdım. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Buraya da bunların anlamlarını buldum ve yazdım. Şimdi mesele ne demektir? Düşünülüp çözümlenmesi, bir sonuca bağlanması gereken durum.
Yakınmak, sızlanmak, sızlanarak anlatmak, şikayet etmek. Görüş, bir olay, varlık veya düşünce üzerinde varılan yargı, fikir. Nice, birçok. Fetva, bir sorunun dini hukuk kurallarına göre çözümünü açıklayan belge. Hüküm, mahkemenin bir davada yasalara göre verdiği karardır. İkinci etkinlikte aşağıdaki oyunu oynamak için uygun sayıda gruplara ayrılınız diyor. Oyun sonrasında bu kelimelerin anlamları hakkında arkadaşlarınızla tartışınız. Her grup bulduğu kelimeyi anlamına uygun bir cümlede kullansın. Bu tabii ki sınıf içerisinde yapılacak bir etkinlik. Fakat ben burada kelimeleri buldum. Şu şekilde anlamlarını yazdım. Kişi, kadın veya erkeğe verilen genel ad, şahıs, zat, nefer. Dünya, üzerinde yaşadığımız toprak ve denizler, yeryüzü. Ters, gerekli olan duruma karşı, zıt. Acı, bazı maddelerin dilde bıraktığı yakıcı duyu, tatlı karşıtı. Öteki, diğeri, öbürü. Haklı, hakka uygun, doğru yerinde. Görüş, görme işi. Fetva, dini hukuk kurallarına göre çözümünü açıklayan belge. Mesele, bir sonuca bağlanması gereken durum. Biraz kısalttım tabii burayı. Hikaye, bir olayın sözlü veya yazılı olarak anlatılması, eski, çoktan beri var olan, üzerinden çok zaman geçmiş bulunan yeni karşıtı, an, zamanın bölünemeyecek kadar kısa olan parçası, hak, adaletin, hukukun gerektirdiği veya birine ayırdığı şey kazanç, laf, söz, lakırtı, adam, erkek kişi, hüküm, yasalara göre değerlendirme sonucu verilen karar, kaza. Şimdi metnin sorularına geçtik. Üçüncü etkinlikte metnin soruları ile ilgili. Birinci sorumuz, Nasrettin Hoca'ya kimler geliyor? Nasrettin Hoca'ya bir gün birbirinden davacı iki adam geliyor. İkinci sorumuz, Nasrettin Hoca birinci adamı neden haklı buluyor? Birinci adamın anlattıkları sonucu ikna olduğu için haklı buluyor. Nasrettin Hoca'yı ikinci adam nasıl ikna ediyor? İkinci adam meseleyi öyle bir anlatıyor ki Nasrettin Hoca'yı ikna ediyor. 4. Nasrettin Hoca'nın hanımı neden ileri atılıyor? Hoca ona ne diyor? Nasrettin Hoca ikisini de haklı bulunca Nasrettin Hoca'nın hanımı ileri atılıp ya o haklı ya bu, ikisini de haklı bulamazsın diyor. Hoca bunun üzerine karısına sen de haklısın diyor. Metnin konusu ve ana fikri nedir? Metnin konusu birbirinden davacı iki adamın Nasrettin Hoca'ya gelip ondan bir karar vermelerini istemeleridir. Yani neyden bahsediyor metin? Bundan bahsediyor. Metnin konusu neyden bahsettiğidir. Metnin ana fikri nedir? Bazı anlaşmazlıklar vardır ki haklının kim olduğu tarafların anlatışına göre değişebilir. Bu da benim fıkradan çıkardığım ana fikir. Ve son olarak 6. Nasrettin Hoca'nın bu fıkrasını sevdiniz mi? Neden? Ben sevdim çünkü Nasrettin Hoca gergin bir ortamı zekasının yardımıyla yumuşatmıştır. Dördüncü etkinlik, Nasrettin Hoca fıkraları gibi atasözlerimizle insanlara hatalarını bir daha yapmamaları için öğütlerde bulunur.
Atasözlerinin birçoğu yazıldığı anlamda değil, mecaz anlamda kullanılmaktadır. Bu tür atasözlerinde kelimelerin anlamlarıyla iletmek istediği mesaj arasında farklılık vardır. Şimdi şöyle bir şey var çocuklar. Atasözlerinin mecaz anlam mı, gerçek anlam mı olduğunu internette araştırdığınız zaman birçok farklı sonuç göreceksiniz. Aynı atasözünün farklı şekilde bazen gerçek, bazen mecaz olarak adlandırıldığını, cevaplandığını göreceksiniz. Şimdi ben şunu kıstas alıyorum. Atasözlerinin birçoğu yazıldığı anlamda değil, mecaz anlamda kullanılmaktadır. Bu tür atasözlerinin kelimelerin anlamlarıyla iletmek istediği mesaj arasında farklılık vardır. Şimdi bunu kıstas alacak olursak şöyle düşünelim. Acele işe şeytan karışır. Burada acele işe şeytan karışır mecaz olmak zorundadır. Dağ dağa kavuşmaz, dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Bu gerçektir. Allah gümüş kapıyı kaparsa altın kapıyı açar. Burada mesela biraz önce bahsettiğim durum, kapı kelimesi gerçekten kapıdan mı bahsediyor yoksa bir fırsattan mı bahsediyor? Kapı kelimesi kendi manasında kullanılmamıştır. Mecaz anlam yüklenmiştir. Dolayısıyla bu mecaz olmak zorundadır. Hamama giren terler. Şimdi mantıklı olarak düşünmek gerekiyor. Atalarımız bize atasözleriyle öğütler veriyor değil mi? Evet. Hamam kelimesinde ve terler kelimesi var. Şimdi bizim atalarımız dikkat edin çocuklar, bakın hamama girmeyin yoksa terlersiniz öğüdünü mü vermek istemiştir bize? Yoksa hamam derken zor bir işe kalkışan, terler derken de yorulur manasında veya zorlanır manasını mı söylemek istemiştir? Tabii ki ikincisi. Dolayısıyla ben buna mecaz demek zorundayım. Ağaca dayanma kurur, insana dayanma ölür. Bu da mecaz. Mesela arpa eken buğday biçmez. Buradaki atalarımız bize şunu mu söylemiş yani? Bakın arpa ekerseniz buğday biçmezsiniz. Yani dikkatli ol. Bunu mu söylemiştir bize? Bunu mu öğütlemiştir biz buna? Gerçek anlam diyemeyiz ki. Buradaki arpa kelimesi kötülük manasındadır. Yani bu atasözünün anlamı kötülük yaparsan iyilik bulamazsın. Kötülük yaparsan kötülük bulursun manasındadır. Buradaki arpa kelimesi ve buğday kelimeleri kendilerinin anlamlarının dışında arpanın kötü, buğdayın ise iyi anlamı yüklendiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu da mecaz olmak zorundadır. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Yine burada külü kelimesi de mecazlık katıyor. Doğru mu? Onun için mecazdır. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Burada el derken kendi elimizden mi bahsediyor? Oradan benzetme yaparak insanların birlikte hareket etmesinin daha faydalı olacağını söylemeye çalışıyor. Bu da mecazdır. Üzüm üzüme baka baka kararır. Bu zaten mecaz belli. Yuvarlanan taş yosun tutmaz. Yuvarlamayın taşı mı demek istemiştir? Yoksa sürekli iş değiştiren kişi mal mülk edinemez mi demek istemiştir? Buradaki taş kelimesi insana karşılık geliyor. Yosun kelimesi de mal mülke karşılık geliyor. Dolayısıyla bu da mecaz olmak zorundadır. Beşinci etkinliğe baktığımızda hocamızın elinde kazanları görüyorsunuz. Kazan doğurdu fıkrası vardır. Belki biliyorsunuzdur. İnternete bakıp araştırabilirsiniz. Güzel bir fıkradır. Burada kazan doğurdu Buraya kazan doğurdu fıkrası yazmamız lazım. Ünlem işareti nedir? Konuşmada kullanılan noktalama işaretlerinde nokta, virgül ve soru işaretinin kullanım yerlerini biliyorsunuz. Ünlem işareti ise dilimizde yaygın olarak şu görevlerde kullanılır. Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümle veya ibarelerin sonuna konur. Bana böyle hitap edemezsin. Dikkat et. Yaşasın. Seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra konur. Hey sen, burada ne işin var? Gibi. Nasrettin Hoca ile komşusu arasında geçen konuşmada ünlem işaretinin kullanıldığı ne doğurdu mu cümlesine dikkat ediniz. Bu cümlenin hangi duyguyu anlattığını söyleyiniz. Burada şaşırma var tabii ki. Ne doğurdu mu derken şaşırma var. Aşağıya ünlem işaretinin kullanıldığı 5 cümle yazınız diyor. Buraya ben 5 tane cümle yazdım. Bunları defterinize yazabilirsiniz. 6. etkinlik Nasrettin Hoca ile ilgili olarak yanda verilen bilgileri okuyunuz diyor. Burada sizin yapacağınız bir etkinlik, bu sınıfta yapacağınız bir etkinlik. Onun için bunu geçiyorum. 7. etkinlik, çevrenizde Nasrettin Hoca'ya benzettiğiniz kişiler var mıdır? Böyle bir kişinin özelliklerini aşağıya yazınız. Yazınızda bu kişinin kişilik özelliklerini, olaylara verdiği tepkileri örneklerle açıklayınız. Sizin yaşınızdayken bir tane Mehmet diye arkadaşım vardı benim. Onu yazdım ben, onu düşündüm. Arkadaşım Mehmet. Arkadaşım Mehmet'i bazı yönleriyle Nasrettin Hoca'ya benzetiyorum. Özellikle de yaptığı hatalardan sonra verdiği cevaplar bizi çok güldürüyor. Geçenlerde maç yaparken topa bir vurdu. Top kale yerine neredeyse uzaya çıkacaktı. Hepimiz onunla alay ederken o da gülerek "Ne gülüyorsunuz oğlum? Bulut'un teki pas istemişti, ona attım topu" dedi. Bu sefer yerlere yatarak gülmeye başladık. Yazınızı arkadaşlarınızla okuyarak beğenip beğenmedikleri hakkında düşüncelerini alınız diyor. Bir sonraki derse hazırlıkta merak ettiğiniz bir ilimizi araştırınız. Araştırma sonucunda o ilin önemli tarihi eserlerini, doğal güzelliklerini, yemeklerini, türkülerini ve benzeri özelliklerini defterinize not ediniz. Ben buraya Kayseri'yi yazdım. Kayseri gibi güzide bir şehrimizi yazdım. Evet, siz de bunları yazabilirsiniz. Evet çocuklar, yine bir dersin sonuna geldik. Hepsi Haklı adlı metnin etkinliklerini beraber işledik. Hepinize başarılar diliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere.